Arkadaşlar, Borsa Aklı Ali Osman Çetin YouTube kanalımıza, Borsa kanalımıza her zamanki canlı yayınlarımızdan birisine daha hoş geldiniz. Şöyle görüntüyü net bir duruma getireyim. Bu arada bunlar badem ağaçları arkadaşlar. Bakın badeler olmuş. Olmuş. Bunlar hep badem. Bu karşıdaki ağaçlar da badem ağaçları. Şöyle size bademleri biraz toplayalım. Hoş geldiniz diyelim. Öncelikle ses görüntü nasıl arkadaşlar? Bir sesimizi bir e, garantiye alalım. Ses görüntü nasıl? O zaman şöyle bir rüzgar var açıkçası, rüzgar var. Ağaçlarda da bademler kabuk açmaya başlamış. Yani bademler olmaya başlamış gerçekten. Bunların hepsi badem arkadaşlar. Bakın bademler kabuklarını açmaya başlamış. Bunlardan biraz toplayacağız. Bayağı var. Ama bakın kabuklarını açmaya başlamış badem. Bayağı güzel var. Aleyküm selam. Rüzgar var, evet, doğru. O zaman şöyle biraz sohbet ederek aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Öncelikle R T L A laboratuvarlarına ne demiştik? otuzlar ilk hedefimiz. Sonrasına hedef verecek de, vereceğiz demiştik. Hatta biz ne demiştik? Aşıyı Sağlık Bakanlığı'ndan onayladı. Teşviki de aldı ama bir de üstüne okullar açılırken gerek okul aşılarını gerek kamu aşılarını ihalesini alırsa çok güzel kırklara kadar gider dedik. Nitekim ihaleye hiç ummadığımız Angen aldı. Angen kamu aşılarının ihalesini aldı ve de dün ihaleyi alması itibariyle de tavana başlarken R T L'de satışlar gerçekleşti. İlhan Aracı aleyküm selam, aleyküm selam Hasan Özgül. Dün ve bugün de taban yaptı R T L laboratuvarları. Buna karşı da Bunlar karşıda arkadaşlar. Size şöyle çevreye göstereyim. Angen'in tavan yapmasına da bu ihale kapı tabii ki etkili oldu. R T L'de iki gündür tavan yapıyor. Şöyle bir gölgeye geçelim arkadaşlar, malumunuz. Bademin birisi acı geldi. Bazen öyle oluyor arkadaşlar. Bu kabak çekirdeğinde de oluyor. Bazen bir tanesi tesadüf acı geldi miydi sizi mahvediyor. Bu yüzden şöyle bir canlı yayınımızı güzel bir rüzgarın olmadığı gölgelik bir ağaç altında devam edelim. Ha peki ne olur? R T L laboratuvarları dönecektir. Çünkü bakın Güler Holding de iki gündür tavan. Güler Holding eşittir R T L laboratuvarlar demek. İkisi de Murat Güler'in, ikisi de aynı hisse. Ama e, R T L laboratuvarları tavan yaparken de Güler Holding tavan yapıyor. Bu da gösteriyor ki dönecektir. Ama tabii ki bizim beklentimiz e, bu ihaleyi, hatta ben sizlere her, her defasında söylemiştim. Bu oku, okuldaki açılış zamanında e, buralara yapılacak aşıların ihalelerini alır ise çok güzel e, yükselişler gelecek demiştim. Ama R T L laboratuvarları bu ihaleyi Angen'e kaptırınca tabii ki haline ra-, rağbet ve alışlar Angen'e yöneldi. Ama bu demek değildir ki aşı işi bitti, hastalık bitti. Tam tersi. R T L laboratuvarlar için alım yerleri vermiş durumda. Bugün tavan, yarın duruma göre bakıp alış yerlerini veririz. Daha satış zamanına var. Peki Angen ne yapar? Bakın satış yerlerini de R T L laboratuvarlarının gidişat hakkındaki e, hedefleri WhatsApp grubumuza vereceğiz. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Hedef fiyatlarımızı gerek Angen'de gerek e, R T L laboratuvarında hedef fiyatlarımızı WhatsApp grubumda veriyorum. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Değerli kardeşlerim, Angen iki gündür tavan, yarın da tavan yapabilir ama hedefimiz, ben daha önceden Angen'e hedef belirlemiştim ama WhatsApp grubumuzda vermiştim. WhatsApp grubumuzda da alış yerleri vermiştik. R T L laboratuvarları dönüş yapacak. Bu sadece ihaleyi, beklediğimiz ihaleyi Angen'e kaptırmasına rağbetin Angen'e doğru yönelmesi oldu. Bizim daha önce de canlı yayın yaptığımız yere koyacağım telefonu. Daha önce buralarda canlı yayınlar yapmış idik. Hatırlayanlar bilir. Her zamanki yerine koyayım telefonu. Daha önceden burada canlı yayınlar yapmış. Hatta telefonumuzda bu araya bir yere koymuştuk. Nereye hatırlamıyorum ama sanırım şöyle şurasıydı. Pardon arkadaşlar, ses kapatmışız. Kusura bakmayın, ses kapatmışız. Şimdi sesin gelmesi lazım. Ee, WhatsApp'ta yazan kardeşlerimiz de e, yazabilirler ama cevabı canlı yayından sonra vereceğim inşallah. Ee, yani tekrar söyleyeyim. E, gereken de söyledik. R T L laboratuvarlarının düşmesindeki sebep, e, ben daha önce size söylemiştim. Ne demiştim? Eğer e, bu okul aşılarını, yani kamu e, ihale, aşı ihalesini R T L laboratuvar alırsa çok güzel yere gelir demiştim. Ama hiç beklemediğimiz Angen aldı. Tabii ki rağbet Angen'e yükseldi ama bu demek değildir ki aşı işi bitti. E, yeni kaplar gelecektir R T L laboratuvarlarından. Hedefimiz daha yukarılar. Buralar bizim R T L laboratuvarları için satış yerlerimiz değil. Bu yüzden e, satış yerlerimizi WhatsApp grubumuzda veriyoruz. Bekliyorum. Angen'e gelecek olursak ihaleyi alan Angen yirmi dört milyar dolar gibi güzel bir bilanço, güzel bir ihaleyi aldı. Şimdi Angen on dört on beşlerden biz alın da demiştik. Hatta Facebook sayfamda da vermiştim. Ama şu an on yedilerde alabilirseniz tabii ki tavan olduğu için alın. Çünkü aşı işine artık Angel'de dahil oldu. Bu kamu ihalesini almasıyla birlikte e, bu önümüzdeki zaman içerisinde kışa doğru giderken yeni aşılarında e, Angen tarafından gelebileceği kanaatindeyim.
Bu yüzden artık R T L, R T L laboratuvarlarında olduğu gibi Angen'i de yavaş yavaş alabildiğimiz kadar almaya gayret edin. Ama alınır tabii ki Angen. Sude Mesude yirminin aşağısında alabilirsiniz. Bakın Angen'i yirminin aşağısında alabilirsiniz. Ama kaçlardan satacağınıza WhatsApp grubumda vereceğim. Bu yüzden WhatsApp grubumuza beklerim. R T L laboratuvarlarında kaçtan satacağımızı WhatsApp grubumda vereceğim. WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. Ümraniye'ye selamlar olsun arkadaşlar. Canlı yayını başlattığım yerde bademlere bakmaya gitmiştim arkadaşlar. Angen tavan açtı ama e, alım fırsatı verir yarın bir gün. Aracımız orada. Birazdan zaten canlı yayın sonrası biraz da badem toplayacağım. Bademler olmuş. Canlı yayınımızı oradan başlattık. Hiç korkmayın. <clears throat> Şöyle söyleyeyim sizlere. Güler Holding'in, yani R T L laboratuvarlarının bağlı olduğu Güler Holding'in, Murat Güler e, sitesi ikisi de aynı zaten. Yani R T L laboratuvarlar demek Güler Holding demek. Güler, Güler Holding demek de R T L laboratuvarlar demek olurken R T L laboratuvarlar da korkulmaması gerektiğini e, Güler Holding'in iki tavan yapmasından e, anlayabiliriz. Çünkü Angen'le birlikte Güler Holding'de iki gündür e, tavan yapıyor değerli arkadaşlar. Ben daha önce burada canlı yayınlar yapmıştım. Hatırlayanlar bilir. Sayın Hocam demiş ki hocam dün tavanda yirmi lot R T L laboratuvarlar iki gün. Ee, sen nereden alınacak, nereden satılacak o bilmiyorsun. O, o yüzden Sayın Hocam satılmaması gereken yerde satıyorsun. Ee, alınmaması gereken zamanda alıyorsun. Dün ihaleyi Angen alınca tabii ki inişler oldu olabilir ama yolu uzun. Bu yüzden WhatsApp grubumuza bekliyorum. Bakın R T L laboratuvarlar nereden satılacak? Hedef fiyat kaç? Nereden alınacak? Bunlara dikkat etmek için WhatsApp grubumuza bekliyorum. WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Torosumuz ileride arkadaşlar. Şimdi bir poşet ayarlamaya gidelim. Ee, orada bayağı bademler var. Yani bademi e, faydalıdır. O yüzden bir poşet bulalım. Bakın sizlere de topladığım bademleri göstereyim. İleri tarafta badem ağaçları. Oradan başlamıştık zaten canlı yayınıma. Bir poşetle de inşallah buralara geçeceğiz.
Bugün Adel Kalemcilik bir tavana yakın gitti. Yalnız tabii okulların açılması Adel Kaleciliği, Adem, Adel Kalem, Kalemciliği biraz bir tavana zorlasa da sonrasında o kadar yükselişler olmayacaktır. Adel Kalemciliğe dikkat edip yukarıdan yakalanmayın arkadaşlar. Adel Kaleme dikkat edin isterim. Bazı hisseler tabii yukarıdan yakalanmamak için dikkatli olun. Ömer Buzlucan kardeşim, WhatsApp grubuma gel. Elinizdeki portföyün hepsine bakalım. Şu an canlı yayındayız. Hepsine bakmakta biraz zor. Smart Güneş yeterince kar getirdi. Satabilirsin. Bursa Çimento'yu da bu çimde bekleyebilirsin. Aynı çimbeton gibi. Daha çimento hisselerinde hareketlilikleri olmadı. Ben çim, çimento hisselerinde orta vadede çok güzel karlar getireceğini umuyorum. Bu yüzden iki hisseyi de buradan şimdi analiz etmek e, yanlış olur. Smart Güneş'i bak kaç defa söyledik. Güzel karınız varsa ayrılabilirsiniz. Yeterince yükseldi. Ama nereden aldın? Onu da bilmek gerekir. Ömer Buzucan kardeşim, İnşallah anlamışsındır. Ee, elindeki hisselere detaylı bir şekilde baktırmak istiyorsan WhatsApp'tan yaz. WhatsApp grubumu alayım. Hem hafta içerisinde verdiğim hisselerden faydalanırsın. Hem de portföyüne geniş bir şekilde bakmış oluruz. Buradan kısa cevaplarla e, sana yeterince bilgi vermek biraz zor. Bakın size de Toros'umuz ileride bizi bekliyor. Toros'umuzu da gösterelim. Mustafa Akbulut, R T L laboratuvarları dönecek. Ama satış yerlerini buradan vermiyorum. Hedef fiyatlarını buradan vermiyorum. WhatsApp grubundan veriyorum değerli kardeşim. Bu yüzden WhatsApp grubumuza üye olmanı tavsiye ederim. Angen içinde yirminin aşağısında angenleri alabilirsiniz. E, satış yerlerimizi WhatsApp grubundan vereceğim. E, WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Mücahit Özyılmaz Burva'yı beklemeye devam mı demiş. Aynen. Hatta yüzlerden Burva toplanabilir. Lotu az bir hisse Burça'ya göre yeterince yükselmedi. Biz hareketlilikleri Burva'dan beklerken asıl hareketlilikleri Burça yaptı ama hayır, R T L laboratuvarları satmıyoruz. Tamam Mustafa Akbulut, WhatsApp grubumuza üyeysen satış yerlerini WhatsApp grubu üyelerimize vereceğiz R T L laboratuvarlarında. İnşallah biraz toparlasın. İntek'e devam Yasin Hocam. Trilce'de e, haftalık bekleyelim. Sağlık hisselerinde öyle düşüşler yok. Türk İlaç Serum'dan da korkulacak bir durum yok. O yüzden Türk İlacı devam.
Ülker yüz kırklarda şu an Emin Akyıldız. Bence buralardan Ülker'de alınır. iki yüzlere yaklaşmıştı. Geri dönüş yaptı. Bence buralardan Ülker'i almak isteyenler de alabilir değerli kardeşlerim. Ford Oto güzel. Beğenilere basalım arkadaşlar. Kanalımıza bir abone olalım. Gerek şu an gerek sonrasında bizi izleyen herkes bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Bu canlı yayınımızı Bilgin Alpar demiş ki yeşil hissesi bedeliyle ilgili ne dersiniz demiş. Yeşil hissesi yüzde iki yüz düştü. Şu an bir seksen altılarda, bir T L seksen altı kuruşlarda. Ee, Rüçhan'ı daha da ucuz. Rüçhan'ı sanırım bir yetmişlerde. Hani almak isteyen Rüçhanlarından alabilir. Şu an yeşil almak isteyenler yeşili direkt almayın. Daha ucuzu Rüçhan'ın alın isterim. Çünkü Rüçhan'ı satılan Rüçhan varsa Rüçhan daha ucuz. Ama gerçekten fiyat olarak da çok ucuzladı. Yani bir seksen beşlerden yeşil ilerleyen dönemler için ikileri aşar diyelim. Ama yeşilde tabii ki ben rüçhanları toplayın derim, satmayın derim. Rüçhanlarda bayağı bir satış var yeşilin. Yani yeşilin fiyatı bir seksen beş iken rüçhanlar bir yetmiş. Yani e, şu an için bedelle giren herkes rüçhanı almak yerine satışa koyuyor. Bu yüzden e, hani yeşil almak isterseniz, yeşil artık e, ucuzladı derseniz ben yeşil yerine rüçhan kuponlarını alma, almanızı tavsiye ederim. Rüçhan kuponları daha az arkadaşlar. Viking ne olur uçacak diyorlar demiş. Viking yeterince yükseldiği gibi Viking zararda olan bir hisse. Bakın şunu size kesinlikle söyleyeyim. Eğer bir hisse zarar açıklıyorsa ve herkes onu söylüyorsa, yani ayak altına düştüyse o hisse, herkes alın diyorsa ve o hisse zarar ediyorsa o hisseden biraz uzak durun derim. Viking yeterince yükseldi zaten. Yunsa bölündü demiş. Ee, güzel. Yunsa ucuzladı bence. Yunsa ilerleyen için orta vadede güzel bir hedef gösteriyor. Bu canlı yayınımızın artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, ben biraz e, orada badem toplayacağım ama badem topladıktan sonra bir on dakikalık canlı yayını açabiliriz. Bademlerin orada da topladıktan sonra yine bir canlı yayın açalım isterseniz. Saat kaç şu anda arkadaşlar? Şu an e, saati tam bir söyleyin. Şimdi ben canlı yayında olduğu için telefon saatini göremiyorum.
Birazdan zaten beğenilere de bir basalım arkadaşlar. Herkes beğenilere bassın. Şu an on beş kırk beş demiş. Çok lotu aynen WhatsApp'ını şu an üçü kırk beş geçiyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. dördü kırk beş geçe bir canlı yayın açalım. Melekşen Yıldız hoş geldin. R T L laboratuvarlar dönüş yapacak. Hedef fiyatları WhatsApp grubunda veriyorum. Zaten satın demiştim. Şöyle söyleyeyim yani otuzlara gelince ama kesinlikle ve kesinlikle R T L laboratuvarlarında daha yükselişler olacak. Onu da söyleyebiliriz. Kanalımıza kesinlikle al sat tavsiyesi vermiyoruz. Angeni de artık yavaş yavaş toplamaya başlayalım. Tavanda olsa da ilerleyen dönemler içinde satış yerlerinde vereceğiz. Yani alabildiğiniz kadar da angeni almaya başlayalım artık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Şu an üç kırk beş. Ben o gösterdiğim yerde biraz badem toplayacağım. dört kırk beşte bir canlı yayın açacağım. beş on dakikalık devam edeceğiz inşallah. Badem topladıktan sonra bademlerin olduğu yerden dört kırk beşte bir canlı yayın daha açacağız. Bir saat sonra yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir saat sonra görüşürüz inşallah.